Bugün sizlere Cempur serisine ait 5 ürün ve içeriği ile birlikte kullanılan 3 ana teknolojiden ve ürünlerden nasıl maksimum fayda elde edilebileceğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle cempurinin parlak güzel bir cilde kavuşmamıza, nasıl yardımcı olabileceğinden bahsedelim. Ayrıca bekleyeceğiniz değişikliklerin neler olduğunu da sizlerle paylaşacağız. Her şeyden önce Cempuri, Korece'de mücevher ve çiçek açma kelimesini temsil etmektedir. Cildimizin doğal formunun ortaya çıkmasına yardımcı olur. Ve ayrıca Türkiye'deki liderlerimiz ve üyelerimizle birlikte mücevhere benzeyen güzel ciltler yaratmayı umuyorum. Cempuri, mücevher gibi güzel, parlak bir cilt anlamına gelir. Cempuri'nin üç benzersiz temel değeri vardır. Bu nedenle Cempuri ürünlerine baktığınızda bunun G3 logosu ile temsil edildiğini göreceksiniz her ürüne bir göz atın. Cempuri'nin mücevher ve G3 ile temsil edildiğini göreceksiniz. Bu G3 aynı zamanda yalnızca Cempuri'nin ürünlerinde bulunan üç benzersiz temel değer ve teknolojiyi temsil eder. Sonuç olarak G3 logosu aynı zamanda mücevher gibi parlayan cildi temsil eder. Bu bilgilerin ışığında serideki 5 ürüne bakalım. 5 ürün sayesinde Türkiye'deki üyelerimizin de ışıl ışıl, mücevher gibi güzel bir cilde kavuşabileceklerine inanıyorum. Her şeyden önce Cempuri'miz dünyadaki 5 ana değerli taştan biri olan ametistten oluşur. Ametist genellikle tamamlanması birkaç bin yıl süren hidrotermal kristal büyüme süreci ile oluşan değerli taşlardan biridir. Doğaüstü üstü enerjisi sayesinde cildimiz besinlerle daha güzel hale gelecektir. Hücreleri uyandırarak canlılığını kaybetmiş cildin yeniden parlamasına cilt güzelliğini geri kazanmasına yardımcı olabilecek üstün bileşenlerle üretilmiştir. Daha sonra temel teknoloji olan G3 hakkında bir paylaşım yapacağım. G1, mükemmel fermantasyon teknolojisinin doğal içeriklere uygulanmasını temsil eder. Bu fermentasyon teknolojisi bileşenleri cildimiz tarafından uygun şekilde emilebilecek nano parçacıkları ayırmaya yardımcı olur. Bu sayede cildimize derinlemesine nüfus edebilir ve hücrelerimizi uyandırabilirler. Nano parçacıklar kelimesi herkes tarafından anlaşılmayabilir. Bu yüzden burada biraz açıklama yapacağım. Cempuri ürünlerindeki içerikler doğaldır. Fermentasyon teknolojisinin kendisi doğal içerikleri cildimiz tarafından güvenli ve kolay bir şekilde emilebilen küçük parçacıklara ayırmaya yardımcı olan bir süreçtir. Bu teknoloji cildimiz için güvenlidir ve bileşenler cildimize güvenle nüfus edebilir. G2 RNA teknolojisinin uygulanmasıyla cildimize uygun hale getirilmiş hidrolize RNA teknolojisini temsil eder. Hidrolize RNA teknolojisi cilt dokularımıza çok benzerdir ve cildimize iyi nüfus edebilir. Bu da esnek cildin yeniden canlanmasına yardımcı olacaktır. Bu teknoloji Dx'ene özeldir. G3, doğal bitkisel koruyucuları temsil eder. Bu teknoloji aynı zamanda patentli bir teknoloji olduğu için DXN'e özgüdür. G1 ile başlayacak olursak, G1, doğal içerikleri cildimiz tarafından emilebilecek daha küçük parçacıkları ayırmaya yardımcı olmak için en iyi teknolojiyi uygulayan ve cilt hücrelerimizi uyandırarak çalıştıracak bir kozmetik markası olan Jampuri'yi temsil eder. G2'de ise daha önce de belirtildiği gibi hidrolize RNA DXN'e özgü bir teknolojiyle geliştirilen özel bir bileşendir. Hidrolize RNA bir protein türüdür. Yaşlandıkça cildimiz bir protein türü olan kolajeni de kaybeder. Bu nedenle cildimize neyin uygun olduğuna karar verirken cildimiz tarafından düzgün bir şekilde emilebilmesi de önemlidir. Cildin yenilenmesine ve bize pürüzsüz bir cilt kazandırmaya yardımcı olur. G3 daha önce vurgulandığı gibi doğal bitkisel koruyucuları temsil eder. G3 10 yıldan fazla bir sürede geliştirilmiş bir teknolojidir. Bu nedenle bu doğal koruyucu Kore'de de patentlidir. Kozmetiklerin uzun süre korunmasına yardımcı olan doğal bir takviyedir. Cildimiz için güvenlidir. Ayrıca bakterilerin cildinizde üremesini ve mantarların cildinize nüfus etmesini önler. Daha önce sizlerle paylaştığım ürünlerimizdeki sembolize edilen G3 temel teknolojisi sadece DXN'de bulunan 3 benzersiz ve çok özel değeri temsil eder. Daha sonra sizlerle 6 içeriği paylaşacağım. DXN Jampuri ürünleri ilk olarak ametist içerir. Mor, birçok kadın tarafından çok sevilen, çok romantik bir renktir. Ayrıca lüksü sembolize eder. Mor, ametist taşı ile temsil edilir. Dieksen Jumper ürünleri ayrıca Dieksen'e özel bir bileşen olan hidrolize RNA içerir. Ayrıca türüf mantarı ekstresi ve peptid içerir. Ayrıca dieksene özgün geleneksel bir gıda takviyesi olan ganoderma ve spirulina da bulunmaktadır. Bu bileşenler aynı zamanda cempuri ürünlerinde de bulunmaktadır. Ametist, bahsettiğim gibi mor renkli bir maddedir. Çoğu kadın tarafından sevilen, güzellik ve lüks hissi veren mor bir renktir. Ametist, oluşması birkaç bin yıl sürecek olan hidrotermal kristal büyüme süreci ile oluşur. Asaleti simgelediği için uzun süre kraliyet aileleri tarafından kullanılmıştır. Orta çağda taçları süslemek için kullanılan değerli bir taştır. Ametist de Jampuri ürünlerimizde bulunmaktadır. İçeriğinde çok da fazla doğal mineral içerir. Ayrıca cildimiz üzerinde büyük arınma kabiliyeti ile iyi nemlendirme etkilerine sahiptir. İkinci olarak hidrolize RNA, Dieksen'e özgü bir teknoloji ve içeriktir. Rejenerasyona yardımcı olma özelliği, yaşlanmayı geciktirme açısından cildimizde büyük rol oynar. Ayrıca yaşlandıkça cildimize eklememiz gereken önemli bir bileşen olduğunu da söyleyebiliriz. Sırada türüf ekstresi var. Türüf dünyadaki üç ana lezzetten biridir. Genellikle yer altında büyürler. Çoğunlukla yerin yaklaşık 30 santimetre altında bulunurlar. Kore'de cinsen çok iyi bir bileşendir. Biz onu yabani cinsen ile aynı seviyede bir bileşen olarak değerlendiririz. Ancak Avrupa'da buna yerdeki elmas denmektedir. Sırada peptit var. Peptit yaşlanma karşıtı kozmetik ürünlerinde çokça yer verdiğimiz bileşenlerden biridir. Peptit vücudumuzu oluşturan, vücudumuza ve cildimize girdiğinde hiçbir yan etkisi olmayan proteinlerin yapı taşlarından biridir. Bu protein, cildimiz için çok güvenli olan bir amino asit türüdür. Yenilenmeye ve cildin elastikiyetini arttırmaya yardımcı olan doğal ve mükemmel bir bileşendir. Sırada Ganoderma ekstraktı var. Bunun dieksen üyeleri tarafından çok iyi bilinen bir bileşen olduğuna inanıyorum. Şahsen ben de Ganoderma ve Spirulina'yı kullanıyorum. Ganoderma ekstraktı cildimize uygulandığında nem ve besin sağlamaya yardımcı olabilir. Sırada spirulina ekstraktı var. Bu da kullandığımız takviyelerden biri değil mi? Spirulina, mineraller açısından zengin, tek hücreli, mavi-yeşil bir aittir. Cildimize uygulandığında yaşlanmayı geciktiricidir ve antioksidan etkisi çok iyidir. Bu nedenle cildimiz için çok faydalı olan içeriklerden biri olduğunu söyleyebiliriz.